Herkese selamlar sevgiler arkadaşlar. Bugün on sekiz Nisan iki bin yirmi beş günün önemli haberlerini şimdi sizlerle paylaşmaya çalışacağız. İlk haberimiz kesinlikle C Z'nin bir milyon dolar cümlesi üzerinden devam ediyor. Biliyorsunuz Pakistan'a stratejik Bitcoin kripto para danışmanı gibi bir vasıfla atanan bu C Z Pakistan'daki bir programda şöyle söylüyor ve diyor ki Bitcoin kesinlikle bir milyon dolara vuracak ama iki bin yirmi beşte değil. Bu biraz Cem Yılmaz'ın ayda su varmış, Mars'ta su varmış ama kuyu suyuymuş, içilmiyormuş esprisine benzedi. bir milyon dolar olabilir mi? Olabilir ama iki bin yirmi beş için değil. Daha önceki açıklamalarında Cathie Wood, Arkham'ın C E O'su Cathie Wood, iki bin yirmi beşte Bitcoin'in bir milyon dolar olacağını söylerken şimdi bu tarihi iki bin otuz beş yılına gönderdi. Diğer taraftan tabii ki F E D faiz kararları herkesin beklediği, sabırsızlıkla beklediği, sonucunu istediği kararlar. Bu F E D faiz kararlarında yedi Mayıs'taki faiz kararlarının sabit kalması bekleniyor ama on sekiz Haziran'da ve otuz Haziran'da arka arkaya iki tane faiz indirimi, on yedi Eylül'ü geçtikten sonra yirmi dokuz Ekim'de bir faiz indirimi ve on Aralık tarihinde de dördüncü faiz indirimine gitmeyi planlıyor. Şu anda piyasanın beklentisi bu yönde arkadaşlar. Bu da ister istemez bütün piyasaları olumlu anlamda etkiler. Bütün piyasaların aslında katıldığı gerginliğinin olmasının sebebi Çin ile A B D arasındaki bu Trump'ın tarifeleri muhabbeti ki bu tarifeler Bitcoin'in yüz dokuzdan seksen binlerin yetmiş binlere kadar gerilemesinin başlıca sebeplerinden bir tanesi oldu. Fakat son günlerde Trump Çin ile anlaşabiliriz gibi cümleler söylüyor. Fakat bu Çin ve A B D ticaret görüşmelerinin kimin başlayacağı konusunda şu anda çıkmaza girilmiş durumda. A B D tarafı diyor ki Çin bize yalvarıyor şu anda, görüşmek istiyor diyor. Çin de diyor ki A B D akıllı olsun, bu kadar ortalığı germesine gerek yok diyor ve şu anda beklenen yüzde iki yüz kırk beşlik bir gümrük vergisi olduğunu da ekliyor Çin tarafı. Bu A B D ile alakalı haberlerden en son olanı da A B D'de enflasyonun yüzde iki seviyesine indirilebilir mi? Şu anda iki nokta kırk beş olması lazım. Bu yıl içerisinde iki seviyesine kadar indirmeyi Trump'ın da bu konuda baskı yaptığı Powell'a ve Powell'ı gerekirse kovarım, gönderirim ama o e, enflasyonu bir şekilde düşüreceğiz gibi açıklamaları Amerika için belki kötü olabilir ama piyasalar için aşırı derecede yapıcı hamleler olur. Bunu daha önce yaptığımı Trump bir önceki seçimler kazandıktan sonra yapmıştı. Aynı çılgınlığı, şimdi tekrar aynısını bekliyoruz. Ve son olarak tabii ki M iki grafiğimizi görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Herkesin ısrarla beklediği ve bunu beklerken de tabii ki bu bir yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte yaklaşık iki yıldır süren bir grafik ve bu grafik şu anda diyor ki kardeşim Mayıs ayından sonra artık uçuş başlayacak. M iki grafiğine göre söylüyorum arkadaşlar. Öncesini bir göstereyim bilmeyenler için. Ekim ayından sonra M iki grafiği yukarı gidiyor ve Bitcoin takip ediyor. Sonra M iki aşağıya doğru iniyor ve Bitcoin takip ediyor ve sonrasında şu anda görülen Mayıs ayı içerisinde yaklaşık yetmiş sekiz seksen bin bandından Mayıs ayını tekrar yüz binlerde kapatması. Bunu da bu şekilde takip ederse ne olur derseniz mutlu son arkadaşlar, şöyle bir grafik gidiyor. Yani Haziran ayında yeni A T H'larla birlikte eski yaptığı zirveyi delip geçerek devam ediyor. Umarım bu grafiğimiz devam eder. Yaklaşık dört aydır bahsettiğimiz grafik. Twitter'da vesairede sizlerle bunları paylaşmaya çalışıyorum. Lütfen beğenmeyi, destek olmayı unutmayın. Beğenin, ben de gaza geleyim. Daha fazla sizler için böyle güzel çalışmalar yak-, yakalamaya çalışayım. Yatırım tavsiyesi değildir. Kendinize iyi bakın. Mutlulukla, sağlıcakla, huzurla kalın. Paranın altında kalın.